Sen var ya çok fenasın bebeğim. Yani resmen Hansel ve Gretel'deki cadı gibi beni şişmanlatıp yemeğe niyetli olduğunu düşünmeye başladım.
Oho, ona daha çok var, haline baksana, inceciksin. Bak bak. Bir bak bak ellere bak, ellerin güzelliğine bak, incecik bakayım. Balerin eli gibi bunları ben nom nom nom. Yerim ben bunları ya, çok güzeller.
<laughs> Senin baleye meraklı olduğunu da bilmiyordum.
Ha. Bakıyorum senin keyfin bayağı düzelmiş. Bu rol dramasını falan unutmuşsun.
Vallahi söylediklerinden sonra aklıma bile gelmiyor. Ya ne? Tamam birazcık aklıma geliyor olabilir. Ama içimdeki şeytanları böyle hemen kovuyorum. Bu arada ben değişmeye başladım, sana söyleyeyim. Senin aşık olduğun kız bu kız değil.
Ben senin her haline aşığım.
Beni çok sakinleştiriyorsun. Dünyada hiçbir ilacın yaratamadığı etkiyi yaratıyorsun üstümde.
Gel buraya. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Kek?
Öpücük sonra kek. Şimdi kek.
<laughs>
Ne dersin? Oralarda hayat var mı?
Olabilir. Ama burası gibi olmasın mümkünse.
Neden? Sen sevmiyor musun bizim dünyamızı?
Hayır canım. Dünyamız harika bir gezegen de biraz İstanbul gibi. Hani derler ya, İstanbul'u gezip göreceksin ama yaşamayacaksın diye.
Hı hı.
Dünyada öyle işte.
Anladım. Sen dünyanın dramasını sevmiyorsun.
Evet. Yani başka yıldızlarda hayat var mı bilmiyorum ama varsa da dertli olmasın mümkünse. Böyle bambaşka hayat biçimleri, bambaşka hissedişler, algılar olsun.
Anne baba travması olmasın diyorsun.
Özellikle de baba travmaları.
Ya Ekim, derdimizin ortak olduğunu unuttum ben. Canını sıktıysam kusura bakma.
Önemli değil. Travma romatizma gibi. Böyle nem kapıyor havadan, arada da sızlıyor.
O kadar çok pişmanım ki. Ne kadar özür dilesem de affedemiyorum ben kendime.
Neden bahsediyorsun?
Babanla ilgili durumunu bilmeme rağmen Luna Park'ta yaptıklarımdan.
Çok kötüydüm. Seni nasıl affedeceğimi düşünüyordum sürekli. Affedebilecek miyim? Ondan bile şüpheliydim. Ama affettim.
Gerçekten mi?
Evet. Yani affetmesem bana yük olacaktı. Affetmek özgürleştirir, hafifletir. Hem affetmeseydim seni de bu yıldızları nasıl silecektim ki?
Evimiz teraslı olsun. Böyle her zaman yıldızları izleyelim.
Evimiz?
Gelecekteki evimiz. Yani böyle taşınma süreçleri falan olacak. Ama taşındığımız evin terası olsun istiyorum. <laughs> Niye öyle şaşkın bakıyorsun? Bak ağzına sinek girecek şimdi.
Ya.
<laughs> Ya bak ben bütün hayatımı seninle geçirmeyi planlıyorum. Yoksa senin başka planların mı var?
Yani bakayım bir düşüneyim. Yok.
Sen bir şey diyeceksin de öyle dilin tutuluyor gibi.
Evet. Şunu diyecektim, terasımızın üstü kapalı olsun çünkü ben çok üşüyorum.
Yanında bir yatacak yeri çok görme bana. Hem yanında yatarsam da kötülük yatıyor olmayacak yüreğimde.
Ah Halil. Gelsene, burada yer var.
He. Hayırlı akşamlar. Rahatsız etmeyeyim ya sizi.
Yok canım, ne olacak, gel otur.
Ha, oturayım. <laughs> Yani bizimkiler de işte tiyatroya çağırdılar böyle. Heyecanlarını atmak için geniş prova mı, genel prova mı ne yapıyorlarmış. Onun için geldim ben de.
Hı hı. Çok kalabalık, baksana birkaç kişi daha geliyor.
Öyle öyle. Yani ben de şeyden çağırdılar biraz tiyatrodan anlıyorum ben tabii. Onun için.
Öyle mi? Takip eder misin?
Tabii canım, tabii şimdi iş nedeniyle falan o kadar çok takip edemiyoruz. İş gereği ama çocukluğumuzda çok gittik, gençliğimizde çok gittik özellikle. Direkler arası olsun, ondan sonra biz askerde de götürdüler, izlettiler. Yani çok seviyorduk biz. Bunlar güzel şeyler, kültür önemli yani. Sinemaydı, tiyatroydu, neyim olsun. Yani sanat her şeyin ötesinde.
Kültür sanat önemli, evet.
Sizin ne işiniz var? Tiyatrodan mı anlıyorsunuz?
Ağla ağla. Sahnede ağla. Herkesten nefret ediyorum. En çok da kendimden. Şimdi bütün gücüm ve aşkımla onu takip edeyim. Helen'i onurlandırayım. Onun şövalyesi olup buyruğuna gireyim.
Yardım et Lizendir. Kurtar beni. Boynuma dolanan şu yılanı söküp al. Kurtar beni. Boynuma dolanan şu yılanı. Mevlüt. Hayır.
Kürk mantolu Madonna'yı mı okuyorsunuz hanımefendi?
Histoloji okuyorum beyefendi.
Yoksa bana olan hislerinizden mi bahsediyor o histoloji kitabı?
Ya sence benim sana olan hislerimi anlatmaya satırlar, kitaplar yeter mi ya?
<laughs>
Histoloji. Tıp bölümü 2. sınıf dersi.
Hazal Hanım daha birinci sınıfa yeni başladı. İkinin derslerini almaya çalışıyor. Tembel orijinal daha ikidir üniversiteyi kazanamıyor.
Sevgilim tamam. Yani Allah'ın hakkı üçtür. İki kere olmadı, üçüncü de halledeceğiz. Ben inanıyorum. Baksana. Seneye aynı gün, aynı yerde, aynı saatte dedik ama kimse gelmiyor.
Oo, doktor hanım ve hastası gelmiş bile. <laughs> Ne haber ya? Eyvallah, nasıl olsun?
Ya ne yapıyorsun?
Gel buradan, buradan.
<laughs> Orijin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İyi misin?
Ay, bu arada doktorluk demişken herkes bir oturabilir mi? Hazır başta.
Aa, tamam hadi oturun oturun, oyun başlıyor.
<laughs> Bir daha herkes bir oturabilir mi?
Hadi bakalım. İyi seyirler.
Ben de doktorum. <clears throat> Efendim ben gezici doktorum. Şehir şehir, il il, ülke ülke dolaşır dururum. Ünüme layık parlak mevzular, doktorlukta öğrendiğim büyük sırları paylaşabileceğim, bana fayda verecek vaziyetleri incelenmeye dair hastalar ararım.
Bravo!
Ne bu, yeni oyun mu? Evet. Muayenetten hastalık hastasını oynuyoruz. Ben de oynat. Gel buraya.
Güzel.
Çok başarılı olacaksın, sana güveniyorum. Çok iyi bir oyun olacak. Çok güzel olacak.
Ah, tiyatrodan dolayı kafayı yiyecek artık neredeyse. Ya uykularında bile tiratlar atıyor.
Asıl konservatuarı kazanmasaydım o zaman kafayı yiyecektim ben.
Ya bir şey diyeceğim. Bu oyuncuların hayatı böyle dışarıdan pek kolay gözükmüyor diyorlar, doğru mu?
Neyse ki teknoloji dehası sevgilisi hayatlarını kurtaracak yeni bir aplikasyon çıkardı. Beyaz Fil. Yüklemediniz mi yoksa?
Ya hayır Aziz, hayır aman bizden uzak dursun ya. Hatırası iyi değil biliyorsun.
<laughs> Tamam biliyorum ama inan bu sefer kötü bir şey yok içinde. Sadece okul dedikoduları üzerine. Bak buraya giriyorsun, okulunu yazıyorsun ve...
Birisi dedikodu mu dedi acaba?
Oo!
Ben de varım o zaman.
Hoş geldin.
Ne haber?
İyi, sen nasılsın?
Nasılsınız?
Ay ne güzel kokuyorsun ya.
Vereyim senin olsun.
Ya.
Ha bu arada haberler demişken taze haberler sendedir Melisa. Da Ozan'ı göremedim yanında. Yoksa yeni denizlere yelken mi açtın?
Evet, yeni denizlere yelken açtığım doğru.
Nasıl?
Aa, bir saniye. Ayrıldınız mı o zaman?
Başka biri falan mı var?
Ya siz otursanıza şöyle ayakta kaldık. Arkadaşlar. Arkadaşlar yeni birisi falan yok hayatımda. Anlatıyorum hemen. Evi sattım. Onun yerine çok güzel bir tekne aldım. Kaptanlık ehliyeti, belgeler falan hepsi tamam yani.
Vay kaptan oldun demek. Ya çok iyi, hoş da ben hala Ozan'ı bu hikayeye konumlandıramıyorum Melisa.
Bir şey kaçırmadım değil mi?
Hoş geldin.
Hoş bulduk ya. Evraklarla uğraşıyordum. Kusura bakmayın ya. Nasılsın?
İyi, sen nasılsın? Gel.
Canım. Canım güzelsin. Nasılsın?
Ne haber? Nasıl özlemişim hepinizi, nasıl özlemişim? Ne haber abi? İyiyim sen? İyiyim ben de. Sağ ol.
Biz bir ara kafalaşmıştık. Hatırlıyorsun değil mi?
Hatırlıyorum ya.
Süper.
Beraber mi çıkıyorsunuz? Bayağı romantik. <laughs>
Vallahi Kaptan Melisa Hanım'a miçoluk yapmak biraz sancılı bir süreç olacak ama göreceğiz artık.
Bebeğim hepsine değecek, merak etme. Bir de söyleniyor ya.
Aa.
Müziksiz buluşma olur mu gençler ya?
Gel buraya gel.
Hoş geldin. Gel buraya gel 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 gel.
Bekir biraz kıssam mı acaba sesini?
Ha, bu da yaşlandı mı ne oldu?
Gel. Melisa gerçekten seni dinlemeliydim. Yani Bekir'le bu yollara hiç düşmemeliydim. <laughs> Ya bebeğim istersen teknemle seni kaçırabilirim hemen. Tekne mi aldın? Gemi gemi tekne değil. <laughs>
Dikkat et de o tekneni patlatmasın Ateş Bey bir yerlerden çıkıp Melisa'cığım.
Zor bir ihtimal arkadaşlar. Çünkü kendisi şu anda İzmir'de çok mutlu. Aa pardon, Foça'da ve çok mutlu.
Evet ama bence sen yine de her zaman arkana bakmayı unutma.
Neyse ya, bir şey soracağım ben. Okulda benden sonra başrollüğe aday iki kişi vardı ama ben onları göremiyorum. Acaba neredeler?
Kurşun yaram.
Kanat iyi misin? Özür dilerim ya.
Gel, gel bakayım gel. Gel. Ya Kanat burada bir şey yok ya.
Ne habersin ya? Hoş buldum ben. İyiyim sen.
Beni inanılmaz korkutuyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Nasılsın? Bir daha sarılmayacak mıyız? Daha kolum kaldı.
Peki enişteciğim bu uğruna kurşunların üstüne atladığın kadın nerede?
Sormayın ya. Kurşun yaram iyileşti ama gönül yaram fena durumda. Kimle konuşmuyoruz artık.
Nasıl ya?
Hadi ya.
Nasıl oldu oğlum? Ayrıldınız mı? Allah Allah. Ya.
Sizce bu adam bir daha beni bırakabilir mi?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hatta ayrılmaya geç, evlendik bile.
Ne?
Ya evlendik. Evlendik. Belçika'ya gidiyoruz.
Ne?
Yani ayrıldığınızda şaşırıyordum. Evlendiğinizde daha çok şaşırdım.
Bir saniye arkadaşlar bu... Yani ne oldu bizim kankalık? Benim niye haberim yok bundan tam olarak?
Kanat basket bursunu kazandı üniversite için. Benim de başvurum kolay olsun diye. Aramızda böyle törensiz bir nikah yaptık.
Ya gerçekten aşk olsun bu arada. Ya törensiz de olsa bence biz katılırdık. Niye söylemediniz?
Kardeşini bile davet etmedi ki. Daha ne olsun?
Aman gençler neyse ya. O zaman parti, dans falan bir şeyler ya.
Evet. Düğün partisi. Başladı müzik şu an.
Sizin adınıza gerçekten çok sevindim. Umarım mutluluğunuz hep böyle daim olur.
Teşekkür ederiz.
Artık Belçika'ya geliriz.
Gel tabii, misafirimiz olursun, gel. Canım benim. Çekirdekler mi?
Ha.
Ozan, kaptanlar kendi nikahlarını kıyabiliyor mu?
Kaptanlar neler yapabiliyor bir bilsen.
Oo, gençler bensiz başlamışsınız partiye. Ne oldu? Öğretmen okuluna gidince düşman mı olduk? <laughs> Ay çok özür
O
Çekirdek ister misin?
Bekir, koy bizim şarkıyı.
Aa.
Arkadaşlar, biz başaramadık. Ama büyük bir hata yapmaktan dönmek için geldim buraya. Benimle dans eder misin?
Ya.
Tamam.
Açıyorum.
Aç hadi.
Dans edelim mi?
Değişen bir şey yok aslında. Her şey aynı, gittin gideli. Biraz yorgun, huzursuz, zaman faydasız besbelli. Sardı korkular yine, kalırım yalnız diye. Oysa derdim dünya umrum değil bile. Döndüm bak en başa, yolu yok bunun başka. Vazgeçtim ben de bakmadan arkama. Tünelin sonunda bir ışık olsa, koşardım sana korkmadan, engelleri aşıp ruhuna dokunsam, değişir belki dünyam. Tünelin
Ben büyük bir hata yaptım galiba.
Bilmem.
Beni affedene kadar peşinden geleceğim Ayşe.
Ama öğretmenlerin tayini her yere çıkabiliyor. Daha.
Kutuplara bile çıksa geleceğim.
İyi o zaman bir hareketlerine bakayım. Ona göre karar veririz.
<laughs> Ya sen bildiğin öğretmen olmuşsun ya.
Farkı kalmadı geceden, farklı olan bizdik önceden. Değişmez sanmıştım oysa, ne çabuk geçti devri harika. Uyuyamadım dün yine, ne yapsam nafile. Kaybettim ben her şeyi bile bile. Döndüm bak en başa, yolu yok bunun başka. Vazgeçtim ben de bakmadan arkama. Tünelin sonunda bir ışık olsa, koşardım sana korkmadan, engelleri aşıp ruhuna dokunsam, değişir belki dünya. Tünelin sonunda bir ışık olsa, koşardım sana korkmadan, Engelleri aşıp ruhuna dokunsam değişir belki dünya. Tünelin sonunda bir ışık olsam koşardım sana korkmadan, engelleri aşıp ruhuna dokunsam değişir belki dünya.
Hadi bakalım. Hadi. Gidiyoruz hadi.
Vallahi gidelim bu arada. Şaka yapmıyorum.
Arkadaşlar, gitme zamanı. Biz bir süre yapacağınız etkinliklere ve buluşmalara katılamayacağız. Ama sizi çok seviyoruz. Bize uzanan o elleriniz ve güzel kalpleriniz için teşekkür ederiz. İyi, kötü, ne kadar anımız varsa hepsi için teşekkür ederiz. Sizden son kez bir şey isteyeceğiz. Şöyle hep beraber sımsıkı tüm gücümüze sarılalım ve sonsuza kadar bu anı unutmayalım.
Hadi.
Duy beni. Duy beni.